Merhaba, iyi günler dilerim. Çorum'dan ulaşıyorum. Yurdagül Koç Hanım'la tanışmam ensemde on yıldır her iki veya üç günde bir ağrıyan ve uzun saatlerce geçmeyen ağrılarım vardı. Bel ağrım, midemde şişkinlik, bacaklarımda ağrılarım vardı. Gözümde astigmat vardı. Yurdagül Hanım'ın yardımıyla ensem, belim, midem ve bacaklarımdaki ağrılar geçti ve şu anda seansa devam ediyoruz. Ve bitmek üzere. Şunu söylemek gerekirse böyle bir şeye inanmazdım. Fakat şu an inanıyorum. Şu an sağlık durumum öncekine göre gayet ve çok çok, yani puanlamak gerekirse yani sıfırdan on arasında şu an dokuz. Yurdagül Hanım'dan çok Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Herkese tavsiye ederim. Esenlik içinde kalmasını dilerim.